Arkadaşlar ben bugün dükkan açtım kendime. Bu dükkanda lokanta açtım arkadaşlar. Ben bugün kendime lokanta açtım. Şöyle açalım. Ne istiyor müşterilerimiz? Beyefendi siz ne istersiniz? Ben bir yaş biftek istiyorum. 3 tane biftek. Tamam, hemen gelir. 3 tane biftek diyor. Tamam, alın. 3 bifteğinizi alın. Teşekkür ederim. Siz? Ben 5 biftek istiyorum. Tamam. Tamam, şimdi şöyle 5 miydi? Evet, 5. Alın şöyle yiyiniz. Ne yaptım lan ben? Yağmur yağmaya başladı ya. Hesap kaç TL? Hesabınız hesaplayalım. O ne? Hesabınız 10 altın. Hemen ödüyorum. Hemen borcunuzu verdim. Bir altın bahşiş. Oo, güzel. Aferin lan. Benim hesabı da alalım. Tamam. Sizin aldığınız 5 biftek. Sizin 20 elma. 20 altın. Ama bu çok fazla. Siz deli misiniz? Yok. Parayı veren düdüğü çalar kardeş. Tamam be. Şöyle oğlum, bir daha da buraya girmeyeceğim. Tamam, girme kardeşim. Bana ne? Gidecek misiniz artık? Daha oturacağız. Tamam. Arkadaşlar bu arada of ya, şu yakışıklığa bak. Uy. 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 Fazla role girmeyelim. Fazla role girmeyelim arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Sana ne lan? Sana ne kardeş? Dükkan kapanıyor. Sabah. Dükkan kapanıyor lan, akşam oldu. Hadi yürü. Ne yürüyeyim ha? Niye? Niye kardeş? Niye? Hadi. Dükkan kapalı kapalı haydi. Haydi yallah.
Gitti. Sen diyorlar kardeşim. İşimizi de yaptık. Kaç elmas para yapmışız? Uuu, 60 elmas diyorum ya. 64 altın kazanmışız bu işten arkadaşlar. Arkadaşlar evimize gidelim. Arkadaşlar hemen evimize gidelim. Şöyle hemen evimize gidelim ya. Lan bu ne işte? Benim evim nerede? Yolları karıştırdım ben. Lan evim nerede arkadaş? Lan benim kafa gitti herhalde lan. Heh, evim burada. Yuppi. Bili bili. Evimize gidelim arkadaşlar ya. Girelim evimize. Bu kapı niye açık lan? Neyse. Bunları al, akşam yemeği. Şöyle yiyelim. Akşam yemeğimi de yedim. Akşam yemeğimi de yedim arkadaşlar. Şimdi yatabilirim. Hemen hemen yatayım. Arkadaşlar ben uyuyayım ya. Sabah kalkınca. Of. Of. Oh. Oh. Ya bu saatte de kalkılır mı? Örümcek kız ve çocuk ve örümcek çocuk bıraktı beni. Ya şunları da hatırlamasam keşke ya. Belki bir gün de geri dönerler. Biz nereden bilelim? Uy, al şunları. Allah'ım. Ah. Al al şunları al ya. Hı. Şunları alalım da biraz hırsızlık yapalım. Diğer köylüye bakalım. Diğer köylüye cart diye kapıyı açalım. Bunda bir şey yok, bu fakir. Bunda ne var? Burada bir şey yok ya. Tüm köylüler fakirlemiş ya.
Bunda bir şey yok. Of ya. <coughs> Ya bu köyde herkes fakir ya. Bu köyde herkes fakir. Nasıl? Köyde de oldu. Bankaya girelim bari ya. Arkadaşlar bir bankaya geleyim. Ne olmuş? Neler olmuş ya? Bankacı bey, ben 21 zümrüt çekmek istiyorum. Tamam, hemen ver. Yerden alayım. Tamam. Tamam ya bankacı bey, ben gidiyorum. Kolay gelsin. Kolaysa başına gelsin lan. Ben kavga çıkartmayayım. Seni döverim. Seni döverim. Adam öldü lan. Adam öldü. Adam öldü arkadaşlar. Adamı öldürdüm yanlışlıkla. Adamı öldürdüm lan yanlışlıkla, adamı öldürdüm. Ben ne yapacağım lan? Ben ne yapacağım? Oha, adam öldü. Ahmet abi. Ahmet abi beni hapishaneye postalamadan önce eve saklanmalıyım. Oo. Ve çok zenginim aslında. Sadece biraz bakacağım. Odama saklanayım. Ha, uyu odama. Oo. Ben neredeyim lan? Hapishanedeyim. Ahmet abi ne yaptın ya? Ahmet abiye bak sen ya. Ahmet abiye bak sen. Buraya gelsin, onu abi yapacağım onu. Dur lan, arayacağım. Arayacağım onu. Ahmet abi alo. Beni niye hapishane yaptın? Cezanı çekeceksin. İnsan öldürdün. Ama ben hapishaneye giremem. Gel lan buraya, döveceğim seni. Lan koysana harekatını. Geliyorum oraya lan. Geldim lan, bana ne yapacaksın sen? Kılıç çekeyim mi sana? Ahmet abi bak. Bu kapıları da güvensiz yapmışsın be. Ben de kazmayı. Ver lan kazmayı çabuk. Vermiyor. Gelirim oraya he. Gel. Kılıç kılıçla vurarım sana. Ver o kazmayı. Vermeyeceğim lan. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Seni öldürürüm. Öldü. Ahmet abi öldü. Ahmet abiyi de öldürdük. Ne yapacağım ben şimdi la?
Ahmet abiyi de öldürdük. Ben ne yapacağım lan? Ahmet abiyi öldürdük. İşler kızıştı. Öldürünce işler kızıştı tabii. Tabii öldürünce işler kızıştı bayağı. Bilmiyorum ki ne yapacağım. Hiç bilmiyorum ya. Of be. Şu adamı niye ben herkesi öldürüyorum ya? Of be ya. Bir beni rahat bırakın. Kötü başkan. Kötü başkanı öldüreceğim. Bu daha iyi olabilir. <laughs> Niye geldin burayı? Seni öldürürüm Ferite. Niye geldin kapıma kadar gelmişsin ha? Ne yapacağım bana? Öldüreceğim seni. Bak, bak, bak seni öldürürüm. Seni öldürürüm. Ferite. Bana 64 altın verirsen seni affederim. Tamam. Alın 64 elması. 21 zümrüt de. Tamam be. Tüm her şeyini ver. Abi ben atlayayım o zaman daha iyi olur. Atla lan yiyorsa.